Olmasıyla beraber evlerine dönmüşlerdi ve
Konut kiralarında yaşanan fahiş fiyat artışıyla birlikte kapora dolandırıcılığı yapan fırsatçılar ortaya çıktı.
e, okuyacakları bölge. Yine bununla beraber şu an konut kredi oranları yüksek. İnsanlar
Kiralık konut için konut kiralama sitelerine giren vatandaş sahte ilanlara inanıp karşı taraf ile görüşüyor. Dolandırıcılar vatandaştan sahte ilanını koyduğu konut için çok yoğun talep olduğu söyleyerek kapora gönderilmesini talep ediyor. Birçok kişiden bu yöntemle para toplayan dolandırıcılar sahte ilanı kaldırıp ortadan kaybolabiliyor. Uzmanlar bu tür yöntemlerle vatandaşın mağdur olmaması için uyarılarda bulunuyor.
kiralık daire bulunamadığı için sahte ilanlar oluşturulup biraz da kiralar da uygun tutulup telefon geldiğinde işte biz burayı çok ciddi düşünüyoruz, tutmak istiyoruz denildiğinde oradaki hani bu sahte ilana giren kişi şu anda elimizde sıra var ama gelmeden kapora gönderirseniz biz burayı sizin adınıza e, e, tutarız. Geldiğinizde hemen sözleşmemizi yaparız ama kapora göndermeden şu anda çok ciddi sizin gibi çok ciddi arayanlar var. O yüzden bir söz veremiyoruz. İstiyorsanız gelin görün. Yani burada vatandaşın işini, evi hemen ona vermek, onun işini çözmek, hızlandırmak için böyle bir şey söyleniliyor. Sonra kaporalar toplanılıyor ve sonrasında da o kaporalar geri iade edilmiyor. Burada vatandaşımıza tavsiyemiz kesinlikle görmedikleri bir yerle ilgili kapora falan göndermesinler ve gitsinler, daireyi görsünler, muhataplarını tanısınlar. Sonra anlaşırlarsa verilecekse bir kapora ya da sözleşme yapsınlar. Bunun dışında herhangi bir ilan için internetten gördükleri ama görmedikleri hiçbir yer için kapora göndermelerini çok e, doğru bulmuyoruz.
Son dönemde bu tür şikayetlerde bulunan vatandaşların olduğunu söyleyen emlak uzmanı Hakan Akdoğan, kiralık ev fiyatlarında fahiş fiyat artışına ilişkin konuştu.
Taşınmaz ticareti yetki belgesi olan emlak işletmeleriyle çalışsınlar. E, diğerleri biliyorsunuz yasal olmayan artık taşınmaz ticareti yönetmeliğine göre sadece aracılık hizmetlerini taşınmaz ticareti yetki belgesi olan emlak işletmeleri yapabilir. O yüzden buna da dikkat etsinler. iki bin yirmi yılında kamu bankalarının yapmış olduğu konut kredisi vatandaş tarafından çok ciddi ilgi gördü ve tüm e, konut stokları hemen hemen eridi diyebiliriz. Ardından pandemi koşullarının getirmiş olduğu zorluklar ve maliyetlere gelen ciddi artışlar yeni konut üretimi çok ciddi manada yavaşlattı. E, ve bitirdik stokları ama yerine yenilerini, yeni konut üretim yapılmadığı için yenilerini koyamadık. Bu çok ciddi bir e, şekilde kiralık tarafta e, yeni bir e, kiralık konut bulunması için işleri zorlaştırdı. Kirada biliyorsunuz zam TÜFE'den fazla olamaz. Yani tüketici fiyat endeksi neyse yıllık açıklanan oran, sadece o oran üzerinden en fazla o oran üzerinden zam yapılabilir. Aşağıda anlaşmada bir serbestlik var fakat Üstünde, tüfenin üzerinde herhangi bir serbestlik söz konusu değil. Yasal olarak en fazla tüfe miktarı kadar e, zam yapılabilir. Bir de bu dönem e, en çok e, aldığımız şikayetler ya da duyduğumuz şeyler ise çok yüksek e, fiyattan e, kiralık evleri kiraya vermek isteği var. Şimdi bunu da şöyle isterseniz bir açıklama getirelim buraya. Tabii ki fiyatları arz ve talep dengesi belirler. Fakat bunu bir fırsata, bunu bir fırsatçılığa dönüştürmemek gerekir. Her zaman tabii ki mülk sahipleri konutlarını en iyi fiyattan e, kiraya vermek istemeleri çok normal bir şey.